Hastane polisi ifadeni alacak. Ben avukatın olarak önden konuştum, bilgin olsun.
Tamam. Ay böyle hiç içim rahat değil. Otur. Aa.
Yatsana, ne yapıyorsun?
Yok yok yatmaktan yoruldum.
Rahat mısın?
Sağ ol. Hasan'la konuştum. Çocuklarla ilgilenmişsin, sağ ol.
Böyle bir zamanda yalnız bırakır mıyım onları? Olur mu öyle şey?
Rüya sandım. Yanımdaydın. Merak etme, çocuklarla ben ilgilenirim dedi. Sonrası işte of.
Rüya değildi Gülperi. Seni öyle görünce çok kötü oldum ben. Niye haber vermedin Hasan'ın peşinden gidiyorum diye?
Vakit yoktu, yetişemezdim.
Siz ambulansla gittikten sonra otel polisi aramış. Gelmişler, bıçağı almışlar. Barmen ifade vermiş. Ali yakalanınca parmak izi eşleşir bıçaktakiyle. Tutuklarlar hemen.
İnşallah. Ben en çok Bedriye'ye yaptıklarının cezasını çeksin istiyorum. Şikayetimizi kabul ederler mi? Yani üstünden çok zaman geçmiş der mi savcı?
Sorun olmaz, sorun olmaz da Bedriye'nin de yardım etmesi lazım.
E tamam, Bedriye yardım eder, şikayetçi olur.
Etmiyor. Gülperi, polis de ben de epey dil döktük ama ifade vermiyor Bedriye. İkna olmuyor.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Merhaba, selam. Evet. Bana da var mı? Oo. Tam kıvamında. Konuşmamız lazım. Beni dinlemen lazım. Ben ailemizin parasını iyilik yapmak için verecektim. Müvekkilimin oğlu on yedi yaşında, senin yaşında. Bir yanlış yapmış, bir suç işlemiş. Sonra çok pişman olmuş. Onu hapisten çıkarabilmek için teminat yatırılması lazım. Bu para bu teminat içindi. Hapisten çıkaramasak yanlış yapmış bir genç çok kötü bir suçluya dönüşebilirdi. Hayat herkese adil davranmıyor Artişko. Bak o çocuğun yerinde sen de olabilirdin. Bizim yardıma ihtiyacımız olabilirdi. Lütfen bundan sonra duyduğun iki üç cümleyle beni yargılama. Rica ediyorum.
Benim yüzümden gelmedin dün gece değil mi? Benden kaçtın.
Olur mu öyle şey? Kaçar mıyım ben senden? Asla. Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin. Bir tanecik kızım benim.
Neden gelmedin o zaman?
Çalışıyordum. Hadi, servis kaçacak.
Oho, kaçtım ben.
Güzel kızım benim. Canım kızım.
Bir daha ofiste ofiste kalma istemiyorum baba.
Başla.
Bay Sıra.
Görüşürüz Artemis. Kadir Bey, çay ister misiniz?
Yok. Şeyma yatıyor mu?
Evet, uyandırayım mı?
Gerek yok.
Tamam.
Simit?
Ah günaydın.
Günaydın. Alır mısın?
<laughs> Yok sağ ol. Yani gerçekten artık şaşırmayacağım.
Ofise geçiyordum, canım simit çekti.
Ben de iş bakıyordum.
Hemen başladım mı bakmaya?
Yok kendim için değil, Hasan için.
Okul?
Okumak istemiyormuş beyefendi.
İzin verecek misin?
Vermeyeceğim tabii. Ama konuştum olmadı. Okumadan kendi ayakları üstünde durmak nasılmış öğrensin. Bir burnu sürtsün diyorum. Ben biliyorum koşa koşa gidecek okula.
Vallahi yazık Hasan'a. Öyle yaman bir annesi var ki hiç kaçışı yok. Kavga dövüş, hizaya getireceksin oğlanı.
Yok yok bunlarla kavga da olmuyor. Ya hatırlamıyor musun bizimkiler bir bakardı hemen kendimize gelirdik. Bunlarla kavga da olmuyor, cin gibiler. Söze söz, koza koz. Ay ne bileyim Kadir. Ben de bilmiyorum ki öyle yaşayarak öğrensin diyorum işte. Deniyorum ben de bir şeyler.
Vallahi harika bir annesin. Her gün senden yeni bir şey öğreniyorum. Yaşayarak öğrenmek. Çok doğru. Güzel bir düşünce. Neyse, haberim olsun olur mu? Ben de bir şeyler düşüneyim Hasan için.
Tamam bu olmazsa konuşuruz.
Onca kederin içinde kader gülmen için sebepler koyar araya.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Yani aşkım altı aydır ben bu kadının böyle bir falsosunu görmedim. Apartmandaki erkeklerle konuşurken bile göz göze gelmez. Nasıl oldu da Kadir'le bu hale geldi anlamadım vallahi.
İlk aşkıymış diyorum ya sana Nesli. Yıllar sonra dava ayağına karşısına çıktı, taktı kocama. Kadir'den hala adam mı var ona? Çocuklarına babalık yapacak, onu kapıcılıktan kurtaracak. Para peşinde kesin.
Daha da yeni temizliğe gidecek ev arıyorum dedi. Yardım ederim dedim ben de.
Ay sakın saçmalama, evine falan sokma.
Acaba çıkıp karşısına konuşsam mı? Şöyle yerini haddini güzelce bir bildirsen.
E kayınvalidemi yolladım ya. Ne oldu? Hemen arkasından gelip kocamın boynuna atlamış insanların içinde. Sen diyorsun.
Hem zaten şu anda çıkamam karşısına çünkü beni başka birisi olarak biliyor. Şeyma olarak bilmiyor. Hoş zaten ben bilirim böyle tipleri. Ben Şeyma'yım desem, hesap sorsam ona gider Kadir'e ağlar, kendini acındırır. İyice kaybederim kocamı.
Ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı böyle oturalım mı? Of Şeyma dönme. Otur şöyle.
Eh. Oh. Nesli bak. Bu Gülperi'den beni bir tek sen kurtarabilirsin. En azından burnumun dibinden alabilirsin.
Nasıl olacak o?
Gülperi'yi bu apartmandan kovdurmanı istiyorum.
Olmaz Şeyma bu. Durup dururken nasıl toplayacağım komşuları? Tamam, Gülperi'nin bir iki hatası oldu. Ama buna benden başka kimse ses bile etmedi.
Bir iki hata derken sen sabıkalı olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet, İclal söylemişti.
Neden yatmış peki?
Bilmem.
Ben söyleyeyim sana. Kayınbiraderini makasla öldürmeye kalkmış.
Yok daha neler.
Bile isteye, tasarlayarak.
İnanmıyorum.
Daha bitmedi. Kadir oğlunu zor bela çıkarttı. Sizin kapıcı dairesinde oğlu uyuşturucu saklamış. Davası hala devam ediyor. Hayır sen Damla'nın bir satıcıyla aynı apartmanda oturmasını hazmedebilecek misin? Hayır Damla zaten zor bir çocuk. Bir de bunlarla mı uğraşacaksın sen?
Tamam, anlaşıldı. O Gülperi buradan gidecek.
Artemis uyudu mu?
Çoktan. Yarına sınavı varmış zaten.
İyi, ben çalışma odasına geçiyorum.
Konuşmayacak mıyız? Dün de yoktun, bugün de aramadın.
Kızım için geldim ben. O istediği için. Yaptıklarını hala sindirebilmiş değilim. Özür falan dilediğin de yok. Bence daha fazla yıpranmayalım. Bir süre uzak duralım.
Ah.
Kusura bakma canım. Geç kaldım.
Ne olacak canım, hiç önemli değil. Sen bana güzel haberi ver yeter.
Güzel haber yarına kaldı.
Niye?
Toplantıya gelmedi hanımefendi.
Apartmandakiler ne diyor buna? E ne olacak şimdi? Yarına kurtulacak mıyım bu Gülperi'den?
Hoş geldiniz Şeyma Hanım.
Hoş bulduk Sira. Ne haber canım?
İyidir.
Aa, niye burada çalışıyorsun, odanda değilsin?
Sizi bekliyordum. Babam nerede?
Bilmem.
Birlikte gelirsiniz sanıyordum.
Gördüğün gibi yapayalnızım Artemis. Gecenin bir yarısı geldi eve. Sabah kalktığımda da yoktu.
E sormadın mı neredeydin diye?
Hayır, aramız kötü hala. Bana bak Nesli, sen bir şey biliyorsun da benden mi saklıyorsun?
Yok ya bir şey bildiğim. Yani Gülperi de yok. Eve gelmemiş.
Ne?
O küçük oğlu var ya Can. Komşuya emanet etmiş, onda kalıyor.
Ne güzel ya. Yine başı belada demek ki. Ya da ne bileyim neyse. Bizimki de onun peşinde yine.
Nesli, bak bu akşam ne çıkacak sence apartmandan karar?
Kuzum dedim ya, Ocan yedi bitirdi milleti. Benim bile içim sızladı. Benim fikrimi soracak olursan, o fikri sazı eline alır, Gülperi de burada kalır.
Hadi ben yürüyüşe çıkıyorum Nesli. Sen rahatsız olma.
Kızım nereye? Smoothie'leri yapıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Neslihan Hanım evde mi?
Evde. Gelebilirsin. Sen otur, ben sesleneyim. Duymadı herhalde. Nesli, bir kız geldi salonda.
Aa, kim?
Bilmem.
Neyse, smoothie'lerimizi içelim, öyle çıkarsın.
Hmm, yaptın ha.
Oo, felaket ailesi dönmüş yuvasına.
Bu akşam toplantı varmış. Keriman Hanım söyledi. Saati öğrenmek için geldim.
Akşam sekiz gibi annen burada olsun. Söyle ona eğer bu toplantıyı da kaçırırsa kovulması kesin.
İşler aksadı diyese ben hemen siler süpürürüm.
Biz onu çoktan geçtik güzelim. Mesele sürekli başınızın belada olması. Hep bir olay, hep bir aksiyon. Tamam, temizlik de şart ama biz daha çok huzur istiyoruz. Ve inşallah bu akşam bu konuyu da kökünden çözeceğiz. Kaç kere uyardık anneni. Sadece özür diliyor. Hepsi kuru laf. Demek ki işi de evi de umrunda değil. Ne yapalım? Umrunda olan birini buluruz biz de.
Peki anladım. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Gülperi'nin kızı ha.
Damla'yla aynı sınıfta. Düşünebiliyor musun? Hepsi Haluk yüzünden. Geçen yıl üç zayıf getirdi diye aldı çocuğumu kolejden devlet okuluna verdi. Çocuğum bu skandal tiplerle muhatap oluyor ya. Ah, Şeyma, bir şey mi unuttun aşkım?
Hayır ya. Yürürken düşündüm çok. Bir fena oldum Nesli.
Ben kötü bir insan mıyım Nesli?
Ne münasebet canım.
O zavallı kızı görünce öyle hissettim. İçim parçalandı siz konuşurken. Annelerinin cezasını niye çocuklar çeksin ki? Evsiz kalacaklar.
Yani ebeveynlerimizi seçemiyoruz maalesef.
Kıyamam ya. Dünya güzeli de bir kız. Bir an kendime geldim biliyor musun? Ha bizim de kızlarımız var. Olmaz olmaz. Yok ben vazgeçtim Nesli.
Ya aslında sen de haklısın. Ama can güvenliğimiz önemli. Ay, ben de bilemedim vallahi. Bence kadere bırakalım. Bu akşam toplantıda ne olacak bakalım. Gene nereye bıraktım ben şu telefonu ya?
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Az önce sorduğum kız size bu kolyeyi sattı.
Arkadaşımın kızı demiştiniz.
Ederi neyse iki katını vereceğim. Tek yapmanız gereken bunu vitrine koymak. Gelip birisi sorduğunda da o kız sattı diyeceksiniz. Anlaştık mı?
Gayet makul.
Damla, baban nerede?
Çalışma odasına geçti.
İki gündür evde insan ağırlamaktan yoruldum. Kolyem nerede? Damla, kolyemi gördün mü?
Hangisini?
Annemin antika küpesinden yaptırdım kolyeyi.
Yo.
Buraya koyduğumdan eminim kızım.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum Kadir.
Efendim Nesli'cim.
Son dakika vazgeçtin ya. Hayırlısı buymuş bak. Gülperi kovulmadı. Kalıyor.
Aa öyle mi? Çok sevindim.
Kızı geldi toplantıya. Öyle bir konuştu ki içim sızladı vallahi. Ben bile gitsin diye oy veremedim.
Ya gerçekten çok mutlu oldum. Yani vicdanım gerçekten sızlardı.
Neyse benim kapatmam lazım. Kolyem kayboldu, onu arıyorum.
Aa, hangi kolye?
Şu annemden hatıra olan. Benim için çok kıymetliydi biliyorsun. Sehpanın üstündeki kasenin içindeydi. Şimdi yok. E sen de görmüştün.
Hay Allah ya, çok üzüldüm. Umarım bulursun. Ee, elektrik süpürgesinin içine bakın. Bir kere benim de başıma gelmişti.
Tamam canım.
Tamam, tamam konuşuruz. Hadi bay bay.